Merhabalar. Üçüncü videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Vilario's Rest'ten çıkmıştık. Birkaç mağarada birkaç görev yaptık. Beodul'u kurtardık oradan. Bütün ekibi topladık. Şimdi artık gemimizi yaptırmamız gerekiyor. Gemi yaptırmak için de bize bir medeniyet ara demişti. Bu adanın içinde, şu bulunduğumuz adada medeniyet arayacağız. Şöyle hızlandırayım F ile. İlk etkileşime geçeceğim şey Ilonet's Fork. Şu çataldan bahsediyor sanırım. Girelim. Evet, uzakta bir vagon görüyorsun diyor şu. Evet, zarar görmüş. Kit dediği de bir millet gibi bir şey sanırım. Evet, açık bir şekilde yaklaşıyorum veya gizli bir şekilde yaklaşabilirim. Açıkça yaklaşayım. Birkaç hacı görüyorsunuz diyor. Çamura takılmış vagon. Bu hacılardan bir tanesi diyor ki senin de buraya rüyalar getirdi. Ben de rüyalar diye bir soru soruyorum. Evet, bunlar Eotas, şu oyun başında bizim ruhumuzu çalan tanrıya tapan dindarlar. Evet, rüya görüyorlarmış. Gökyüzünde dolaşan 3 tane yıldız şeklinde. Oyunun başında Eotas'ı o şekilde resmediyorlardı. 3 kaşının üstünde 3 tane yıldız gibi bir şey var. Eotas olması lazım. Bizi çağırıyordu herhalde diyor. Onun için gelmişler buraya. Takip edememişler. Tekerlekleri sıkışmış. Evet, vagonu incele var. Tehdit et var. Ne değerli neyiniz varsa verin diye. Veya ayrıl var. Ayrıldığımız zaman Children of the Dawn Stars diye bir faction diyelim bunlara. Onlarla biraz negatif ilişkide olacağız. Yani bunlara yardım edersek onlara pozitif. Bir bakalım şöyle. Hasar görmemiş ama sadece tekerleği sıkışmış. Bir tahta var diyor. Kaldırabiliriz tekerleğini diyor. Kaldırabilir misin? Ya çalacağız içindekileri ya kaldıracağız. Şu kaldırmayı seçiyorum. Şurada Might önemli tabii ki. Eder'in Might 16 olduğu için Eder'le kaldırıyoruz ve başarılı oluyor. Ünümüz oldu Dawnstars'la. Minor Positive.
Eda yavaşça kaldırıyor. Altına bir tahta sıkıştırıyorlar. Ve kaldırıyoruz. 2 saat geçti diyor. Yardımınız için teşekkürler. Elimize küçük bir şey sıkıştırdı bu arada. Para, altın kese mi deniyor ona? Kesesi. 15 silver pfennig kazandık. Kendine iyi bak deyip ayrılıyorlar. Evet, buradaki etkileşimi bitirdik. Şimdi aradığımız şey şurası aslında. Port Mage diye okuyacağım artık. Böyle şeyler bulduğunuz zaman bu size yiyecek veriyor. Bu yiyecekleri de gemide kullanacağız. Gemi kısımları geldiği zaman anlatacağım. Gemimizi bir tamir edelim de şöyle. Adanın her tarafında dolaşıyoruz. Böyle yerler çıkıyor bazen. Kazı alanları gibi. Buraları arıyoruz bu şekilde. 3 saat geçiyor. Aquamarine kazandık. Buradan item çıkabiliyor, para çıkabiliyor, bu tarz scrolllar çıkabiliyor. Arayıncaya kadar, yani bitinceye kadar şeyimiz arıyoruz bu şekilde. 3-5 kere, bazen 10 kere arama hakkı veriyor. Evet, şimdi şu kısmı bitirdik. Buraya daha ilerlemeden şuraya bir girelim Port Mage'e. Gemiler de geçiyor bu arada farkındaysanız. 3 yıldız var kafasında. Bu gemiler bize saldırabiliyor. Biz de onlara saldırabiliyoruz. Gemi savaşı var veya yaklaşıp güvertede de savaşabiliyoruz. Onu tercih edeceğiz. İleride göstereceğim onları da. İlk şehrimize girelim. Hem böyle dükkanların olduğu, birkaç görevin olduğu. Burayı da biliyorum. Buradan sonrasını açıkçası çok fazla bilmiyorum. Buradaki görevleri göstereceğim. Bu 1-2 videoda buraya geçeriz. Ondan sonraki kısım benim için de yeni olacak. Bu arada şuradaki karakterler, yanımıza alabileceklerimiz şu kafasında kuş uçan silahlıyı ve yeşil saçlı sağdakini görmedim. Onlar sanırım daha ileride katılacak. Diğer üçünü biliyorum. En soldaki barbar, şu mavi kıyafetli eli yanan büyücü. Onlar hep bizim kadromuza katılacak. <clears throat> Büyük şehre giriyoruz diye sanırım. Biraz yavaş doldu. Evet, girdik.
Better see what that crowd's about.
Port Mage iskelesindeyiz. Şurada bir kalabalık var, gidelim diyor.
Comes this way.
Please, everyone stay calm.
Herkes sakin olsun. Evet, buradaki herkes şikayet ediyor. Bir de şu Aomoa, bu artık işte hani yerli diyebilirsiniz bunlara. Şu Aomoa.
Please, everyone remain calm.
Herkes sakin olsun.
I assure you I will do everything in my power to get you the answers you need. Our friends among the Huana
Hoana, bu da kabile ile alakası.
Have offered you And safety from the storms.
Evet, fırtınalardan size yardım ettik fırtınalarda.
Yes, I think we are all keenly aware of the debt of gratitude we owe to the...
Biz size borçluyuz diyor. İnsan ırkı da.
I have personally seen to the safety of your homes.
Kişisel olarak evlerinizin güvenliğini sağladım.
Now you will do the same for our families.
Şimdi siz de bizim için aynısını yapacaksınız diyor.
What about our families?
Ki bizim ailelerimizden olacak.
What about the ships? How are we supposed to feed ourselves?
Gemilerin olacak. Kendimizi nasıl besleyeceğiz?
If everyone would...
It's one of the pirates.
Lütfen herkes derken beni işaret ediyorlar birden. Korsanlardan bir tanesi diye. Gemimiz buraya yana şey yaptı, çakıldı. Yardımınıza ihtiyacım var diyoruz.
Two of my guards reported a ship flying Dyrwoodan colors, fallen prey to a private vessel.
Evet, iki tane gardiyanı raporlamış bir tane gemi vardı diye.
That would be your ship, I assume.
Senin gemin herhalde diyor.
That would make him lucky. Your own vessels do not usually fare so well.
Quite.
Sadece biraz tamire ihtiyacım var. Sonra yoluma çıkacağım.
Perkemplank, everyone, forgive me. I believe this matter requires my attention. You have my word that I will keep you apprised of any changes, especially you, Mr. Ikawa.
Do not flatter me with Vailian titles. You are distracted with your newcomer and wish me gone. But I will not go far, Governor Clario.
Geralde, as for you, stranger, let us speak at my estate.
Evet, mekanıma gel orada konuşalım diyor.
We'll discuss your predicament.
Evet, bu kısmı şimdi böylece bitirmiş. Görevi aldık en azından. Gemimizi bu adam yapacak bizim. Gidip konuşmamız gerekiyor ama önce burada birkaç görev var. Onları yapalım. İlk görevimiz şurada bir tane yanımıza alabileceğimiz Choti diye okunuyor sanırım. Bir healer var. Onu alalım şöyle yaklaşıp.
Accept the light, and you shall be redeemed.
Bu böyle hacıları kutsayan falan bir kadın sanırım.
Sei futtito! Madicchio, I did not sign up to be burned!
Ne yapıyoruz? Ya da izleyelim sadece.
This flame is not for purification. It is for illuminating the darkness. Sanctification comes only as a result of your journey. But the light will guide your way. Aethys has returned at last, but it's not too late to redeem ourselves.
Evet, bunlar Eotos'a tapan bir grup sanırım. Sonunda döndü falan diyorlar. Artık kendimizi günahlarımızdan arınmalıyız.
As surely as my fingers are webbed, I tell you, gone, never left.
Sakes alive, Wanglis. Ain't we got more pressing matters to attend to than a baptism? We just missed one of the biggest reapings of all time. What about the souls that need us?
Reap dediği şu biçmek ama ruh biçmek olarak kullanılıyor burada. Bunlar ruhları ışığa yönlendiriyorlar diyelim. Aynı bizim Watcher'ın yaptığı gibi.
Do not push me on this, you wayward child. You'd leave the living forlorn to service the dead?
Here, I'll light 'em all at once. Hell yeah, it is.
Evet, hepsini tek seferde aydınlatacağım diyor şimdi.
I call that the...
Bunun elinde bir fener gibi bir şey var zaten.
Are you by any chance looking to help the people I saw die in my dreams?
Rüyalarımda öldüğünü gördüğüm insanlara yardım edecek kişi sen misin diye bize soruyor sanırım.
I'm guessing you're not here for the baptism.
Bu baptizm ne diye geçiyordu? Çocukları doğdukları zaman Hristiyanlar böyle suya batırıp çıkartıyorlar ya, ona deniyor sanırım. Evet, Adra bir heykele bakıyorum. Eothas tarafından kontrol edilen diyoruz.
I knew it! Gon's been calling me here.
Biliyordum diyor o da.
I need to get inland. If you're going, I could help you.
Gidiyorsan sana yardımcı olabilirim.
Swear on my soul.
Yemin ederim diyor. Niye içerilere gitmek istiyorsun?
There are souls needing their last rites.
Evet, son ibadetlerini diyelim, ihtiyaçları olan ruhlar var.
I ought to shine them the light, else they might get lost.
Onların üzerine ışık saçmalıyım. Böyle bu biraz dindar. Hani böyle din görevlisi gibi bir şey.
Enough nonsense, Jyoti. No one knows if anyone's even died.
Çok iyiymiş.
You've no business going in there, risking your own safety, risking our mission.
<clears throat> Gitme falan diyor. Ne işin var gibisinden.
Wanglith, you guide the living and I guide the dead.
Sen yaşayanlara rehberlik ediyorsun, ben de ölülere diyor.
Gon bids it and I dreamed it. Leave it be.
Rüyalarımda gördüm. Bana bırak gibisinden konuşuyor.
We all serve our purposes.
Evet, I'm a watcher diyoruz.
So what's yours? So you can see souls?
Ruhları görebiliyorsun demek ki. Evet, bu bunun için çok yararlı.
That's a handy talent to have.
Ben ruhları göreceğim.
I know my harvesting would benefit from it.
Bu da ruhları ışığa yönlendirecek gibi bir durum.
And here you are, following my god.
Hem de onun tanrısını takip ediyoruz.
Watcher, will you take me with you?
Evet, beni yanında götürür müsün diyor. Yine Children of the Dawnstars'da bir pozitif şeyimiz olacak. Hem de <clears throat> çok iyi bir teklif. Kabul ediyorum.
I know an offer rare as hen's teeth when I hear it. Yeah, I'm taking it.
O da kabul ediyor.
You won't regret this.
Pişman olmayacaksın. Evet, utangaç bir şekilde Eder'e bakıyor burada bu.
Hey.
O da böyle utangaç bir hey diyor.
At least take care, child. Come back to us in one piece.
Kendine iyi bak, bize tek parça olarak geri dön.
If not for my sake, then Samhain's.
So don't tell her. What the High Priestess doesn't know won't hurt her.
Evet, bu da katılıyor. Bunu sadece priest olarak alacağız yanımıza. Healer. Bunun bir sürü heal'ları var. Buff'ları, debuff'ları var. Buradan şu zaten güzel bir heal. Şöyle 30 can dolduruyor falan. Bu arada artık yanımızdakilerle de konuşabileceğiz. Evet, bunu priest olarak alalım. Ve partimiz 3 kişi oldu. Alır almaz yapacağımız şey şunu şöyle bir düzene dizmek olsun. Eder bize konuşmak istiyor. Şuradaki işaretten anlıyoruz. Onunla konuşalım.
The Children of the Dawn Stars. I wondered if we'd run into them down here.
Evet, bunlarla karşılaşacak mıyız diye merak ediyordum diyor Children of the Dawnstars'la.
There's someone I used to know.
Just an old friend.
Bir tanıdığım vardı. Bunlarla kalmak için buralara geldi.
Came out here to settle with them last. Maybe we should ask around, see if she's still out here.
Belki de etrafa sormalıyız. Belki buralardadır diyor.
Might be.
Just a friend, huh?
Sadece arkadaş mı diye soruyor. Bunlar böyle sanki aralarında bir şey olacak gibi. Nasıl tanıyorsun onu?
Well, both grew up in Gilded Vale, same temple.
Beraber büyüdük. Evet, perception algıyla yanakların kızardı diyelim.
All right, all right. We used to, She was real loud, too.
Peki peki diyor. Hadi biz herhalde sevgililermiş.
Used to have to cover her mouth or she'd get the dog howling in the next.
It sounds like a special woman diyelim.
<laughs> I knew you'd understand. You're gonna like her.
Sen de seveceksin diyor. Evet, Eder'in arkadaşını bulan birini de tanı. Buradan J'ye bastığımız zaman görevlerimiz çıkıyor burada. Bir tanrıyı avlamak, adayı keşfet. Clario ile konuş, az önceki belediye başkanıyla. Bu Chote'nin görevi. Ruhları aydınlatmaya devam et diyor. Bu da Eder'in görevi. Arkadaşını bulacak, tanıyan birini bul diyor. Evet, şeyi aldık yanımıza. Şimdi şununla bir kere daha konuşuyoruz. Ona soralım bakalım gördüler mi şeyin arkadaşını, Eder'in arkadaşını.
You watch over her, you hear? That's one of ours whose fate you've taken into your hands.
For God's sake, I don't need Nanny in Wanglith. I've reaped more with my two hands than you'll dream in a lifetime.
And you've pride in that. Do you see why she needs guarding? You must shield her light.
Evet, Children of the Don't Starve'da ün kazanmaya devam ediyoruz.
Do not let her lose it or her light. Do you seek a blessing from the light?
Evet, yıllar önce buraya gelmiş birisine bakıyoruz diyoruz.
If it's a fellow missionary you seek, then you might talk with Nordegand at the temple in Neketaka.
Evet, Neketaka bu oyunun en büyük şehirlerinden bir tanesi.
She's been around a while. Knows more of us than most anyone else.
Oradaki Nordagant tapınağındaki birisiyle konuşman gerekiyor. Ona sorun diyor. Bu görevde biraz ilerledik. Evet, burada hemen işleniyor zaten yazdığımız, iş yaptığımız görevler. İlk görevden başlayalım. Şimdi 3 kişi olduk artık. Bu arada yolda gördüğümüz şeyleri toplayacağız yine. En azından fareyi üstüne getiriyoruz. Şöyle el işareti varsa rahatça alabiliriz demek. Eğer kırmızı bir işaret çıkıyorsa hırsızlık yapmamız gerekiyor demek. Şöyle şuraları biraz toplayayım. Mesela bu balıkçınınkiler çalma sayılıyor, bu sayılmıyor.
Race you to the coral. No contest. What? Just because you have wet fingers and I can't swim?
Şunları alalım.
You are a...
Şunları alalım. Gemi için top aldık bu arada oradan. Tamam, şimdi şuradaki bara gireceğiz. Neydi bu barın ismi? Kraken's Eye. Kraken'in gözü diye bir bar. İlk görevimiz burada. Yan görev bunlar. Ama tabii ki bilmesem de işte bildiğim kadarıyla ne kadar hızlı level atlarsak o kadar iyi bizim için. Buradaki bir iki görevi yapalım bu videoda. Evet, bar burası. Şu çalmak diyor, çalmak, çalmak. Bunları hiç çalmalara bulaşmayacağım. Şuradaki barmenle konuşuyoruz. Torel'le.
Sorry, we haven't any rooms for you.
Hiç odamız yok diyor.
Guessing you're the one came in off that shipwreck down south. Not sure if that's good luck or bad, but here, I figure you deserve a drink.
Bize bir tane bira ikram ediyor. Evet, şu odalar hakkında ne var?
They're full up.
Nedir durum? Doluyuz.
You aren't the first outsider to turn up looking for a place to... Well, Tell you what, I've got one room ought to have been cleared out by now.
Şimdi boşalması gereken bir odam vardı şimdiye.
Only the occupant's decided to outstay his welcome.
Fakat yabancılar biraz fazla kalıyorlar. Belalar biraz diyor.
Real trouble is, he hasn't settled his debt.
Hesabını da ödemedi.
He's a merchant captain by the name of Galleon.
Galian diye bir kaptan.
I've given him a fair chance, but he's been a right prick about the whole thing. I've got his spare key here.
Evet, bize bir tane yedek anahtarı veriyor.
You chase him and his pals off, and the room's yours.
Arkadaşlarını ve kendisini kovarsan eğer o da senin indirimli.
At a discount.
Ben ne yapabileceğime bakayım diyorum.
I appreciate it, truly. I'll have someone tidy the place up for you once you're through.
Odayı temizleteceğim sonra falan diyor.
I don't want the man dead, and that's not what I'm paying for.
Evet, adamı ölü istemiyorum diyor. Bu için para ödemiyorum sana, sadece çıkar diyor.
Just see him on his way and we'll call it done.
Bu önemli. Adamı öldürmeyeceğiz. Üst kata çıkalım şöyle. Artık tehdit sanırım bizde biraz iyiydi. Tehdit ederek belki çıkartırız. Bakayım şöyle. Evet, Intimidate 2, Diplomasi 3. Bunlarla çıkarmaya çalışacağız. Şurada bir... Ha, bu şey.
Ah, a new face. Are you looking for something?
Evet, bu ilk denk geleceğimiz satıcılardan bir tanesi. Buradan şey yapabiliyoruz. Karakterlerimizin skill'lerini sıfırlayabiliyoruz. Parayla. Verdiğimiz zaman bütün skill'leri, bütün stat puanları sıfırlanıyor. Bu adam. İlk adada bu adam. Bundan bir şey almayacağız. Alacak bir şeyimiz yok. Bizim aradığımız oda burası. Açıldı zaten, anahtarı vardı.
Don't remember ordering more drinks.
Şuraya geldik. Evet, bunu çıkmaya ikna etmemiz gerekiyor.
Thought I'd locked that thing. Thing is, the way doors work, right? And I realize this is complicated, is that you close them and then uninvited people stay on the other side. Try not to slam the door on your way out, yeah? My head's going to pieces.
Evet, Torel seni çıkmanı istiyor diyelim.
Does he now? And what are you supposed to do about it?
Evet, Intimidate var. Ya ayaklarının üstüne çıkarsın ya da bileklerinden tutup çıkartırım seni. Senin seçeneğin diyor. Şimdi deneyelim bir tehdit etmeyi.
All right, all right. Just keep your boots on.
Tamam diyor. Hadi ki tehdidimize ikna oldu.
We're leaving.
Çıkıyoruz.
Thoril wants us
You serious, Galleon?
İkna ettik onları tehditle.
Where are we?
Tamam, odayı boşalttık. İstersek burada kalabiliriz de kalmanın bir çok fazla anlamı açıkçası yok. Şuraları şöyle toplayalım. Evet, bir scroll geldi. 2 arkana istiyor bu arada. Bakalım şöyle. 63 saniye boyunca fit. Yani 5 constitution verecek. Canını arttıracak. Bunu Çoti'ye verebiliriz. Şöyle şurada. Bunun 2 tane arkanası var. Bu kullanabilir belki bunu. Burayı açtıktan sonra şu kapıyı da açabiliyorsunuz artık. Şurada birisi var. Çok önemli değil. Aşağı inelim. Barmen'e söyleyelim odayı boşalttığımızı.
Görevimizi tamamlayalım.
Still kicking, eh? What'll it be?
Evet, senin için odayı temizledim.
Hey, good work. Times like these, I can't afford to keep on anyone who can't pay their tab. The second word got around, I'd have every pauper in the city on my doorstep. The room's yours if you want it. And for a job well done, here's your pay.
Evet, istersen o da senin. 1200 bakır veriyor. Bir de portmaje ile yine pozitif bir ünümüz oldu. Bakalım 1700 paramız olmuş. Buradaki görevimiz bitti. Ana göreve şey yapmadan önce, yani gemiyi tamir etmeden önce şuradaki görevlerin hepsini yapmaya çalışacağım. İkinci görevimiz.
It's not right.
Burada sanırım 3 tane var. Bir tanesini yaptık.
I came here on
Bu arada şurada bir satıcı var. Bunda güzel silahlar falan oluyor.
Here you find studies, why?
Her şeyimizi satalım şurada. Bir kişilerin üstünde neler olduğu var. Bir de toplam var. Şimdi buradaki ingredient yani içerikleri satmamanızı öneririm ama şöyle düz silahları kullanmayacağınızın hepsini satın. Şöyle zırhları da hepsinin var zaten zırhı. Şapka dursun. Şu tuzakları satıyorum ben. Scrollları satmıyorum. Şu işte şu kısım ne burası? Yiyecek ve içecek satmıyorum. Bunlar lazım oluyor. Bunları satmıyorum. İşte kilit açma şeyi falan. Şu malzemeleri satmıyorum. Burada zaten bir şey yok. Bakalım şöyle Great Sword var mı? Bu düz renkli olanların hepsinin hasar bilmem nesi aynı. Şu sarı renkli ve mavi renkli olanlar var. Mesela bu işte melee weapon'lardan, yani yakın silahlardan gelenlerin isabetini düşürüyor. Şu healing'i %10 arttırıyor. Mesela bunu healer alabiliriz de 1000 altın biraz fazla sanki. Şurada bir ne var? One-handed club var. Şöyle bir hunting bow var. O bayağı iyi mesela. Her şey artmış. 5 accuracy var. %30 hasar var. Güzel ama işte buna da paramız yetmiyor zaten. Hem okçu da yok. Şunu belki çotiye alabiliriz biraz para biriktirirsek. Şimdilik dursun. Evet, ikinci görevimiz şurada içeride. <clears throat> Burada biraz hırsızlık da yapacağız. En azından basit zaten, burada bir şey olmuyor. Şöyle alabildiklerimizi baştan toplayalım. Bunlar hep yiyecek falan küçük diye şey yapmayın. Zaten taşıma sıkıntısı yok. Her şeyi taşıyabiliyorsunuz. Bu yiyecek içecek lazım oluyor. Şu şapka tam kaptan şapkasıymış. Ben onu takayım. Şöyle. Eder'e şunu verelim. Çotinim var zaten. Şurada kitaplar falan var. Onları da alalım.
Brings me stuff from her work sometimes. Real old
Evet, görevimiz şu adamın. Şu kapıyı kapatacağım. Bizimkileri de şöyle izleyeceğim.
Keeping an eye out.
Çaktırmadan çalalım. Adamın sonuçta bizi görmüyor zaten uyuduğu için. Alalım. Şundakileri de alalım. Çok para etmiyor ama şimdi açabiliriz.
Tori, is that you?
Evet, konuşacağımız adam bu.
Wait, who?
Kimsin sen diyor.
I know exactly how he feels. And I
Evet, bir de bu şeylerin arkadaşlarımla olan ilişkilerim var. Bu ekrana da birazdan bakalım.
beat up a lot of folks just the same way.
Come to laugh?
Ne oldu sana diyoruz.
Madiko, these Huana. They are an unreasonable people.
Huanalardan bir tanesi.
I was enjoying a night of cards when one of them attacked me.
Kağıt oynuyormuş. Birisi saldırmış durup dururken.
I had not spoken a word to her.
Hiç konuşmadım bile diyor.
The mad devil.
Bak bana ne yaptı kulağım falan diyor.
Look what when the fighting is over, she takes my coin purse and strides away.
Dövüşürken bir de altın kesesini, para kesesini alıp kaçmış.
Bold as anything. Well, clearly you have more compassion than the host of cackling fools that watched the whole thing.
Korkunç.
The governor lets the Huana do as they please, and this is the result. I should be out there, helping to find our people. My wife, Zeneta, she is out there, and I... Listen, I am without other means. She took my coin purse, my wages.
Evet, paramı aldı. Nasıl ödeyeceğim şimdi vergilerimi, oğlumu nasıl besleyeceğim falan diyor.
How am I to pay the governor? How am I to feed? That woman should be in the stocks. The guards do nothing.
Belki de şu kadınla anlaşabilirim.
But you, they call her Mokeha.
Nereden başlayayım diyoruz.
I imagine she's back in her village, feeling proud of herself, no doubt.
Mokeha'ymış ismi. Köyündedir muhtemelen diyor. Kuzeye doğru ilerleyen yolu takip et.
Follow the road as it bends north. Then
Bulursun diyor. Evet, ikinci Mokeha'yı bulacağız şimdi. Hatta giderken yolda yapmalık bir görev daha var. Onu da alalım. İkisini beraber yaparız bir gidişte. Hem ada içinde nasıl seyahat ediliyor onu da bakalım biraz. Şu belediye başkanının evi burası bu arada. Oraya gideceğiz. Şu da sanırım satıcıydı. Yanlış hatırlamıyorsam.
I don't. We have to have a look.
Aynen. Bunda da çok gemilerle alakalı. Şu neymiş? Evet, öyle bir düşmanın yanında bulunmak hasar azaltımı sağlar diyor bize. Alabiliriz. 1065 aslında fena değilmiş. Bu neymiş? 2 deflection veriyor. Bunu belki alabiliriz kendimize. Alalım şöyle. Aslında çok da gerek yoktu. Buluyoruz yüzük ama yine de bulunsun. Birazdan çünkü zor bir dövüş gelecek biraz. Evet, ki diğer görevimiz de şurada. Port Maja hapishanesinde. Burada bir kadının yardıma ihtiyacı var. Bir de hapistekilerden bir tanesi.
Gemimize mürettebat olarak katılabiliyor. Evet, buraya geldik. Hemen şunu açacağım. Şuradakini alacağım. Eğer perception'ınız yüksekse şurada gizli bir item var.
What's this?
Şurada eğer perception yüksekse bunu algılayabiliyorsunuz. Yani çok önemli olduğundan değil de yine de burada da bir şey yok.
I'll
Evet, şu Savia.
Yes? What is it I can do for you?
Etrafta çok gardiyan görmüyorum diyoruz.
We are stretched thin. The Storm Speaker did much to help, but much of the town has flooded.
Storm Speaker şu fırtınayla konuşanlar demek.
Now we are awash in homeless citizens and stranded merchants, to say nothing of the cultists out there.
Fırtınayı engelliyorlar veya görebiliyorlar önceden. Öyle bir ırk gibi bir şey.
Now I have Ilari's people making trouble up on Gorechi Street.
Evet, Gorechi Caddesi'nde İleri ve grubu bela çıkarıyor diyor.
His little gang is looting everything they can get their hands on, and the Bozzo kicks up his heels like a prince.
Küçük bir çete var, her şeyi topluyorlar falan.
Lucky for you that I'm around.
Şanslısın ki ben buradayım.
I humbly offer my services.
Ramdam Ridgely. Beni dışarı çıkar, ben de yardım edeyim diyor.
Let me out and I will bring you this...
Shut it, Rigeri. Something you wanted?
İleri ile konuşabilirim diyeceğiz.
Kue, I cannot say it would not be welcome, but you are only recently arrived, and not, I hear, by choice.
Neden yardım ediyorsun? Ben de fırtınaya kapıldım.
Why, I wish more felt as you do.
Yardım etmek istiyorum diyelim.
I might. Gorechi Street is in the western part of town.
Bu da batıdaymış burası da.
Just walk until you hit water.
Birazdan gideceğiz, ikisine birden bakacağız. Evet, şimdi elveda diyelim. Bir de şu adamla konuşacağım ben. Bunu mürettebat alabiliyoruz.
Ado, stranger. Or is it Captain? You have the courage?
Evet, kaptan mısın falan diyor.
Apreta, you must free me. I am a creature of the sea. I am not meant for this dark place.
Beni özgür bırakmalısın. Ben deniz yaratığıyım diyor.
I will dry and wither like a languid...
Evet, seni mürettebatımda kullanabiliriz. Kullanabilirim. Ne yapmam gerekiyor diyeceğiz.
You see how fate has brought us together? The ice-hearted guard, she has set my fine at 400 piles.
Evet, ödülünü 400, işte bu pre neyse artık
I have none.
ona şey yapmış ama hiç bunun parası yok.
I flounder here until the debt is paid.
Evet, nasıl çıkarmamı öneriyorsun diyeceğiz.
A matter of coin.
Sadece para meselesi, 400 coin veya anahtar diyor.
400 beautiful coins. That the commander, she guards the keys like a jealous wife.
Ama anahtar da bunda.
It would take steady hands to slip it from her pocket.
Veya anahtara ihtiyacım varsa diyor.
Now, you think me idle to ask this of you and do nothing?
Başka bir şey var herhalde.
I have scratched, sir, a little mortar from beneath the bars at the window at every point.
Evet, patlayıcıya ihtiyacımız da olabilir diyor.
Norgund in the Kraken's Eye, he carries many such useful items, all for legitimate use.
Bu barda bir tane adam varmış. Ondan patlayıcı alabilirsin diyor. Bunu şimdi görevi yapmaya çıkmadan önce patlayıcı da alalım. <clears throat> Bunu buradan çaktırmadan, hem para ödemeden, gardiyanı da öldürmeden dışarıdan patlayıcı ile çıkarmaya çalışacağız. Birkaç kere burada sorun yaşadım. Orada çünkü bir tane gardiyan geziyor. Tam yokken yapayım diyorum. Yakalıyor beni falan. Deneyelim bakalım nasıl yapacağız şimdi. Üst katta bu Norgund dediği adam, satıcı az önce konuştuğumuz. Ona da şöyle bir bakayım.
Patlayıcı alacağız ondan. Ama değişik patlayıcı alıyoruz sanırım. Stun bomb olmuyor yani, onu biliyorum. Şöyle gelelim. Şu eleman.
Welcome.
Ha, şu Cinder Bomb. Bir tane alsak yeterli. Zaten başka patlayıcı yok burada. Bunu aldık. Şimdi gidelim bakalım. Orası eğer boşsa o adamı oradan kurtarmaya çalışalım. Gemi mürettebatı gemi savaşlarında falan bayağı önemli. En azından mürettebatın her kısmının, yani doldurulabilecek kısmının dolu olması gerekiyor. Gemi de biraz hızlı olursa yeterli. Sonrasında zaten artık gemileri kafa kafaya vurup güvertede çarpışmaya başlayacağız daha çok. Evet, şurası. Hazır gardiyan da yokken kaydedeyim burada oyunu. Şöyle yapalım. Cinder Bomb'u koyalım. Kaçıyoruz. İnşallah şu görmez. Patladı. Evet, özgürlük falan deyip kaçıyor. Diğer aldığımız iki görev, bir tanesi ileri çetelcilik yapıyordu. Diğeri de Mokeha'yı bulacaktık. Onu da bir dahaki videoya bırakalım. İzlediğiniz için teşekkürler.